Herkese selam, ben Murat.
Ben de Senem. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu defa bildiğiniz bir yerdeyiz. Galataport'tayız ama Galataport'u gezdirmeye gelmedik. Farklı bir nedenle buradayız.
Neler yapacağız Senem bugün? Farklı nedenimiz nedir?
Galataport'tan artık deniz dolmuşlar kalkıyor. Bebek'e, Arnavutköy'e, Ortaköy'e, Beşiktaş'a gidiyor. Biz de bugün hep birlikte Bebek'e gideceğiz. İlk defa deneyeceğiz. O yüzden sizi de yanımızda götürmek istedik. O zaman haydi bakalım bizimle Bebek'e gelin.
Hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çok heyecanlı olacak bizim için.
Sadece 5 dakikamız kaldı, o yüzden binelim. İçinde size böyle daha detaylı konuşacağız.
Gereklidir. Evet arkadaşlar, şimdi Galataport'tan deniz dolmuşuna bineceğiz. Görüyorsunuz şu anda Galataport'un en sonundan içeriye giriyoruz. Ben buranın fiyatları nedir, tarifeleri nedir? Hemen şimdi videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım. Galataport İstanbul deniz dolmuşlarında Mastercard sahiplerine %50 indirim diyor. Şimdi içeride size fiyat bilgisini de vereceğim. Merhaba. Hoş bulduk, sağ olun. İçerisinin görüntüsünü alayım size. Genel bir bilgisinden de bahsedelim. Senem, ne civarda fiyatları var, nerelere gidiyor, onlarla ilgili bir bilgi paylaşalım.
Şimdi burada nakit ödeme yapılmıyor. Sadece kredi kartıyla ödeme alınıyor. 25 TL ücreti ama Mastercard'ınız varsa 12,5 lira çekiyor kartınız.
Nerelere gidiyor bu deniz dolmuşu? Onun da bilgisini verelim. Galataport'tan kalktıktan sonra hangi duraklara uğrayıp biz nereye gideceğiz mesela?
İki hattı var. Biri karşıya Üsküdar ve Kadıköy'e gidiyor. Bizim bindiğimizde son durağı Bebek. Önce Beşiktaş'a, Ortaköy'e, Arnavutköy'e, en sonda Bebek'e uğruyor.
Vallahi süper ya, var ya, biz bunu geçen hafta öğrendik galiba. Yani yakın bir zamanda öğrendik ve çok sevindik değil mi?
Evet, yakında başladı.
Biz Bebek'e arabayla gitmek istiyoruz, gidemiyoruz yani.
Yani
Trafiğinden dolayı, otopark bulamamamızdan dolayı. Yani böyle bir imkana kavuşmak beni oldukça mutlu etti.
gerçekten de güzel bir hizmet olmuş. Zaten biliyorsunuz bizim bir ayağımız Galataport'ta olduğu için aslında başka semtlere de gitmek istemiyorduk. Ama şimdi Galataport bizi başka semtlere de götürüyor.
Evet. Bebeği tabii. Ya bu fırsatı yakalamışken Bebek'e gitmek istedik. Hava da bugün güzel.
Evet, sizi de hem bilgilendirmek, gezdirmek istedik.
Tabii.
Bugün hazır böyle de hafif bir güneş de varken hep birlikte bakalım bizi günün devamında neler bekliyor.
Şu anda harekete başladık. Tam saat 12'de kalktı. İçerisinde Galataport'u da kısaca özetleyen bir televizyonumuz da var. İlk kez biniyoruz. Zaten yeni başladı bu uygulama. Ama bakalım nasıl gidecek. Şu anda sallıyor içerisinde. <laughs> Keyifli bir sallantısı da var. Bize soruldu şu anda Beşiktaş'ta Ortaköy'de inecek var mı diye. Biz Bebek olduğunu söyledik. Belki de oralara da uğramayacak eğer müşterisi yoksa, yolcusu yoksa Senem.
Evet arkadaşlar, Çırağan Sarayı'nın müthiş görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten Boğaz'dan inanılmaz gözüküyor. Bizim şu anda bindiğimiz, yani kalktığımız yaklaşık 15 dakika oldu. Ve bu 15 dakika içerisinde bize kalkarken Ortaköy'de ya da Beşiktaş'ta inecek misiniz diye soruldu. İnen olmayınca da Beşiktaş'ta şu anda durmadı araç. Devam ediyor. Büyük bir ihtimal Bebek'e doğru gidiyoruz. Bunu aynı zamanda Boğaz turu gezisi yapmak için de tercih edebilirsiniz. İçerideki turistler şu anda o şekilde kullanıyorlar. Evet, Ortaköy Camii'ni de size göstermek istiyorum denizden. Gerçekten harika gözüküyor. Buradan şeyi de söylemek istiyorum. Bizim bu Ortaköy Camii'nde ve bu meydanda çektiğimiz Ortaköy vlogumuz da var. Onu da hemen üst tarafa sabitliyorum. Ortaköy videomuzdan da buraları izleyebilirsiniz. Keyifli Boğaz gezimiz devam ediyor. Şimdi sırada artık Arnavutköy, sonra da Bebek. Serem de anın tadını çıkartıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Kullandığımız deniz dolmuşu ile ilgili. Biz daha önce deniz taksiye binmedik. Çok maliyetli, fiyatları da çok yüksek olduğundan dolayı ve ihtiyacımız da olmadığından dolayı hep vapurla seyahat eden bir çift olarak denize çok yakın değil mi? Yani denizin üstünde gidiyormuşuz gibi. Yani çok yakın gidiyoruz.
Evet, bir de şimdi tabii ki Boğaz tarafına gittiğimiz için sahilden de böyle sahile yakın gidiyor.
Dalgalı da biraz.
İşte Çırağan Sarayı'nın, Ortaköy Camisi'nin falan direkt böyle yakınından geçiyorsunuz. O yüzden de gayet güzel, keyifli yani.
Keyifli. Güzel bir hızla gidiyor. İçerisi de çok gürültülü değil. Bir ses var ama o da motorun sesi. Yani
Ama çok dalgalı havada yani benim gibi böyle mideniz tutuyorsa biraz fenalaşabilirsiniz.
sallayabilir.
Ama şu anda gayet güzel. Çok hafif bir sallantıyla gidiyoruz.
Çok güzel, çok keyifli.
Ha, deniz otobüsü gibi diyebilirim yani.
Şu anda Galatasaray Adası'nın yanından geçiyoruz. Evet, şimdi Bebek'e geldik, iskeleye. Hemen bıraktılar bizi. Yaklaşık 35-40 dakika civarında sürdü. Çok keyifli geldi. Geldik Bebek'e. Evet, artık Bebek'e gelmişken Bebek Parkı'nda bir yürümeden durulmaz Senem.
Evet, buralarda yenilendi. Bayağı bir tadilattaydı. Hatta eski videolarımızı izlediyseniz hatırlarsınız. Sahil tarafına inemiyorduk. Şu anda bayağı geniş bir alan yaratmışlar sahilde yürümek için. Beton dökmüşler buraya. Aynı zamanda şöyle denize doğru da Murat çekerse böyle insanlar oturuyorlar. Bank gibi bir şey böyle boylu boyunca yapılmış.
İyi olmuş değil mi? Eskiden bir iskele vardı. O da çökük vaziyetteydi. Geçilmiyordu bu taraflara. Gayet güzel olmuş.
Evet, gayet güzel olmuş.
Şimdi o zaman biz de bu güzel güneşin ve denizin tadını çıkartalım. Biraz burada yürüyüş yapalım. Oradan herhalde biz Hisar'a doğru mu yürürüz biraz da?
Bilmiyorum ki Arnavutköy'e mi yürüyelim, Hisar'a mı yürüyelim? Hava da güzel, evet, karar veririz.
Ona karar veririz. Ondan sonra da oturur bir şeyler içeriz. Onları da sizlerle paylaşırız. Hadi devam edelim.
Biraz oksijen depolayalım.
Valla çok güzel ya. Aslında sabahleyin hava çok güzeldi. Sonradan bir bulutlandı. Biz de üstümüze daha kalın. Özellikle ben kalın giyindim.
10 kere üst değiştir. <laughs>
Ya şimdi montum kalın kaldı buraya göre, bu havaya göre.
Yani ama gerçekten baharda kıyafet seçmek çok zor oluyor. Bir yanda bir güneş açıyor, terliyorsunuz. Arkasından güneş gitti mi buz gibi oluyor, donuyorsunuz. Tam bir hastalık havası.
Tam hastalık havası.
<laughs>
Ama şu anda güneş inanılmaz güzel. Harika.
Evet, şimdi Bebek sahilinde biraz yürüdük. Arkasından da dedik ki şöyle güzel bir kahve içelim, bir kendimize gelelim. Şu anda da kahve dünyasındayız. Manzarası acayip güzel. Biz ikinci katına çıktık şimdi, aşağıda bahçe kısmında yer bulamayınca dedik bir de yukarıya bakalım neler var. Gerçekten yukarının manzarası çok güzelmiş, böyle Boğaz'a karşı kahve keyfi yapıyoruz şu anda. Birazdan da buradan çıkıp bir Hisar'a kadar gene bir yürüyüş daha yapalım diyoruz Murat'la birlikte. Artık arkasından da tekrar buradan Galataport'un dolmuşuna binip döneceğiz. O anları da tabii ki sizinle paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Bebek'te güzel bir kahve keyfinden sonra artık Hisar'a doğru yürüyüşe geçtik Senem'le beraber. Hava da çok güzel Senem.
Evet, şansımıza güzel gerçekten haftaya pazartesiye güzel başladık. Şu anda böyle Hisar'a doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Zaten biliyorsunuz biz yürüyüş yapmayı çok <laughs> seviyoruz. Ama Galataport da açıldığından beridir hep orada böyle tur atıyorduk. Günlük yürüyüşlerimizi falan yapıyorduk. Hiç Bebek taraflarına gelmiyorduk açıkçası. Çünkü arabayla gelmek gerçekten işkence oluyor. Ama şu anda gerçekten rahat geldik. Oh güzel oturduk, böyle Bebek'te havamızı aldık, kahvemizi içtik.
Ve stresim yok biliyor musun şimdi böyle?
Aynen sıfır stres, hiç dönüşü düşünmüyorum. Cihangir'de park yeri bulacak mıyım eve döndüğümde düşünmüyorum.
Aynen.
Gerçekten çok büyük lüks oldu şu anda bu bizim için.
Vallahi benim çok hoşuma gitti, onu söyleyebilirim.
Evet, yani özlemişiz çünkü bu tarafları da şaka maka.
Özlemişiz, evet. Epey zamandır gelmemiştik.
Hatta izlemediyseniz Arnavutköy vlogumuz vardı. Onu Murat şimdi ekliyor köşeye.
Ha, o çok güzel bir videoydu.
Hem böyle uygun fiyatlı yemek hem de yani baharda da böyle gidebileceğiniz güzel bir yer daha var.
Arnavutköy'de içmek, gezmek.
O videomuzu da izlemediyseniz mutlaka bence göz atın.
Hemen şuraya ekliyorum ben.
<laughs> Murat linkini ekledi şu anda.
<laughs> Şimdi biz de izleyicilerimize şu güzel yolu da bir gösterelim mi? Ne dersin?
Evet, gösterelim şöyle.
Tamam, hemen geçiyorum yola şimdi. Evet arkadaşlar, yani görüyorsunuz tekneler yanaşmışlar. Birbirinden güzel tekneler, değerli tekneler. Ve yolda inanılmaz keyifli.
Evet, karşıdaki evlerde
Evet, evler harika zaten.
bakıp hayal kurmak <laughs> serbest. Şöyle balkonunda güzel bir kahvaltı yaptığınızı düşünebilirsiniz. Neden olmasın? <laughs>
Ama şunu da söyleyelim Senem, evlerde satılık ilanları oldukça fazlaydı.
Evet,
Daha önce hiç görmediğimiz ilanlar bunlar.
Bebeğin içinde de çok fazla vardı. Tabii deprem haberlerinden sonra artık şehir içinde oturan herkes biraz şehir dışına kaçmaya çalışıyor.
Tedirgin oldu. Kaçmaya çalışıyor.
Hem İstanbul'un da daha böyle iç kısımlarına, işte Sarıyer tepelerine falan kaçmaya çalışıyor ya da dediğim gibi şehir dışına çıkmaya çalışıyor.
Ama burada da işte bizim gibi İstanbul sevdalıları var. <laughs> Özellikle de ben. Yani tabii ki Allah başımıza kötü bir şey vermesin. Yani deprem geliyor biliyoruz ama gerçekten İstanbul'un her tarafını ayrı seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Evet.
Yani böyle düşünmesi bile kötü. İstanbul'dan bir gün gitmek zorunda kalacağımızı. O yüzden inşallah bir an önce şehrimizde toparlanır. Depreme uygun bir hale gelir de biz de artık her gün korkmaktan, şehrimizi kaybetmekten kurtuluruz.
Şimdi güzel yürüyüşümüze devam edelim. Vaktimiz daha var. Güzel bir yürüyüş yapalım. Ondan sonra artık dönüş yolunda.
Dönüş yolunda tekrar sizinle birlikte oluruz.
Evet, şimdi size saatlerini de paylaşmak istiyorum. Galataport'tan Bebek'e kalkış saatleri. İlk önce saat 12'de başlıyor. 12:10 geçe Beşiktaş'a, daha sonra 12:20 geçe Ortaköy'e, 12:35'te Arnavutköy'e ve 12:45'te Bebek'e varıyor. Şöyle ben genel bir saatleri de size göstereyim.
Bebek'ten de 2 saatte bir kalkıyor. 12'de Galataport'tan başlıyor. Bebek'te de 11'de başlıyor. Akşam 10'a kadar rahatlıkla gidip gelebiliyorsunuz. Gayet güzel.
Kadıköy'e de yine seferleri var. Onun da hemen sefer saatlerini size göstereyim. Yine Galataport'tan 11.45'te başlıyor. Üsküdar'a işte 11.55. Kadıköy'e varışta 12.20'yi buluyormuş. Gayet iyi.
Evet, Kadıköy'den de ilk sefer 11'de başlıyormuş. Gene akşam 9'da da son buluyor.
Bizler 45 dakikalık bir yolculuktan sonra Galataport'a geldik. Güzel bir yolculuk yaptık. Dönüşte bütün duraklara uğradı. Evet Selam. Böylelikle günü artık sonlandırıyoruz.
Evet, biz artık biraz da Galataport'ta tabii takılırız <laughs> gelmişken.
Kesin.
Ama artık videoyu burada kapatalım.
<laughs>
Çünkü aslında asıl amacımız size şu hizmeti göstermekti. Hem Bebek taraflarında oturuyorsanız ama bu taraflara da gelmek istiyorsanız ya da tam tersi istikamette hareket etmek istiyorsanız güzel bir bence ulaşım seçeneği olmuş. Sen ne dersin Murat? Nasıl geçti?
Şöyle söyleyeyim, yani bu fiyatlarla eğer hiç işiniz dahi yoksa en azından bir deniz taksiyi merak ediyorsanız ben binin derim. 25 liraydı. Mastercard'da da 12,5 lira ödedik. İnanılmaz avantajlı. Ben çok keyif aldım.
Evet, yani biraz böyle şey gibi oldu. Ücretsiz Galataport ve Galataport dolmuş reklamı gibi oldu.
Yaşa. Aynen. Olsun olsun.
<laughs> Ama bir işbirliğimiz falan yok yani, biliyorsunuz zaten buralara çok gelip gittiğimiz için de böyle bir yenilik olunca da sizlerle paylaşmak istedik.
Şunu da söyleyeceğim. Arnavutköy'den binenler oldu ve çok memnun kaldılar. Vay be ne güzel hizmet falan dediler. Onu da söylemek istiyorum.
Evet, ilk defa görenler oldu. Yani daha önceden haberi olmayanlar oldu. Herkes için güzel bir servis olmuş yani bu taraflara gelip gitmek isteyenler için.
Bence de.
Aynı zamanda da bizim gibi bu taraftan o taraflara da gene bir değişiklik olsun diye gitmek isteyenler için. Artık biz videoyu daha fazla uzatmadan kapatalım istersen Murat'cığım.
O zaman bir beğeni isteyelim sana.
Evet, buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Böylelikle sizler için daha güzel, daha çok içerikler çıkarabiliriz.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.